Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çaydanlık. Bugün ne yapıyoruz? Monster Verse evrenindeki yırtıcılar, yani canavarları inceleyeceğiz. Sanırım yumurtaları burada. En sona mı eklenmiş? Bakayım nereden sonrası? Mecha Godzilla. Buradan sonrası. Mecha Ghidorah. Sonra, ha, Rodan uçan. Kong. Kong'un şeyi. Gojira. Godzilla. Godzilla. Bu ne amına koyayım? Bunu bilmiyorum. Kong. Başka burada ne var? Burada belki bir şey vardır. Yok. Şimdi oyunun sesini biraz kısayım. Sıkıntı olabilir. Koyalım onunu avradını satayım. Bu ne? Oho. Hasar nereden yiyorsun sen amına? Şunu koy. Ananı avradını. Oğlum bunun yani bir şey geldi. Of oğlum şu zaten en güçlü karakter değil mi Mecha Godzilla'nın? Godzilla'nın şeyi bu. E toz oldu. Ne oldu şu an? Evet, Mecha Godzilla yarrağı yedi arkadaşlar. Normal Gojira koyarsak ne olur? Titanus Gojira. Bunlar çok sikici durur. Şimdi Kong'un tek başına bunlara gücü yetmez. Bir tane koyduk bakalım. Ay ananı avradını. Ay Kong'a ne yapıştı lan öyle? Bayağı bir Kong koyalım şöyle. Bu kadar oyun çok kasacak ama. Evet. Bakıyorum. Şimdi bir tane de Rodan koyak. Rodan. Mecha. Mecha'dan bir tane daha koy. Şimdi bu ne lan amına? Bu ne? Bundan, bundan merak ettim. Bu Kong'un ölü hali amına koyayım.
He, pardon. Şuraya şundan bir tane koy. Ne amın? Oo, bu şey yeni gelen o piç mi acaba? Yok, normal Kong amına. Ha yok. Bilmiyorum. Bu şey hepsini sikti lan. Vay amına koyayım. Oğlum bu, bu en güçlüsü ama. Baksanıza. Ne lan böyle amına koyayım. Sikici bir güç. Bunu şimdi koymayacağım. Bir Godzilla'yla Kong'u savaştıralım. Düzlük bir arazi yok mu amına koyayım ya. Düzlük bir araziye geçelim. Olabildiğince. Mesela şu dağda değil. Ormana daha çok sarar. Titanus Gojira. Koydum. Titanus Kong. Koydum. İzleyelim bakalım fightlarını. Kong buna kısa, Godzilla'dan çok kısa kalıyor lan. Godzilla valla Kong'un amına koydu. Bakalım ne olacak. Hmm, Kong sikiyor. Ohoho, ne koydu lan öyle? Kong eşitledi biraz. Oh, atomik nefes attı. Atomik nefesin karşısına geçersek ne oluyor? Ne oluyor amına? Heh. Şaplak attı lan bir tane. <clears throat> Evet. Godzilla kazanıyor. Kong can doldurdu bayağı. Keşke silah modu da indirseydim ya. Yardım ederdik Godzilla Kong'a. Neyse. Bir tane Rodan koyak. Rodan'ı görmedim bu arada ben orada. Satayım, ne oluyor? O siktir lan, dev gibi bu. Ananın ama oha, bu ne? Ben bir biraz yukarı çıkayım. Oha amına. Ne lan böyle? Ayıya bak ayıya. Şimdi Godzilla'nın canı full mü lan? Dur. Rodan'la savaşıyor amına koyayım.
Buna vurabiliyoruz mu? Hitbox'ı nerede lan bunun? Konuşamıyorum. Hitbox'ı nerede lan bunun? Arkadaşım senin hitbox'ın nerede? Şunu al. Şuraya sıkınca yiyor hasar. Şu dikenlerini sıkınca yiyor mu acaba? Yok. Buraya. Yok. Kuyruğa. Yok. Buraya yiyor. Kıçına yiyor. Şimdi bu ne? Titanus Ghidorah. Ghidorah'yı koy Ghidorah'ı koymadık ki biz amına. Dur lan, bu ne amına, ne taşaklı hayvan lan bu. Ghidorah'a yardım amına kodumun amına sikiyor Godzilla'yı. Godzilla sanırım yarraydı. Atomik nefesi bir de koyak amına koyayım. Zaten ikisine de tek atacak şimdi o. Abo. Geldi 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 geldi. Ay anana, oyun kasıyor. Bir tane atomik nefes atsa bitirecek amına koyayım ortalığı da. Şu Ghidorah çok taşaklı ya. Of, mükemmel duruyor. Bu mal neyi bekliyor? Hı. Hadi oğlum. Evet. Aa, geriliyor bir. Ya. Buradan da bir uzaklaşalım. sekiz yüz tane canavar koyduk ama. Oo. Bu silah vardı doğru, bunu da bir test ettik ama. Mesela şu ibneye iki üç tane vursak ne olur? Merak ettim. Bir yarrama yaramıyor mu buna? Şu yağmuru kapatalım artık. Değil mi?
We are Konuşamıyorum lan. Ne oluyor? Aha. Sonunda. Gerildi. Ne oldu lan? Sikiyor. Topladı o. Bu yaratıklar yağdırıyor yağmuru, biliyor musun? Ne böyle amına? Daha yeni çaktık. Hava durumunu aşağı. Ne oluyor lan? Hepsi yarraydı galiba. Ghidorah nerede? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Bitirelim.